Mustafa Kemal Atatürk'e başöğretmenlik unvanının verildiği ve millet mekteplerinin açıldığı bu anlamlı günde yarınlarımız olan öğrencilerimizi azimle geleceğe hazırlayan öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Öğretmenler, bu milletin müreffeh bir toplum olması yolunda en çok emek sarf eden ve bireyin öğrenme yolculuğunda ona rehberlik ederek medeniyetlerin inşasında asli görevler üstlenen yol göstericilerdir. Kültürümüzde öğretmenliğin kutsal bir meslek sayılma idrakı, kadim geleneğimizden kaynaklanıp bu aziz milletin ilme, irfana, fenne ve öğretmene duyduğu saygının en büyük nişanıdır. Değerli öğretmenlerimiz, milli eğitimimizin ilkeleri ve aziz milletimizin değerleri istikametinde yarınlarımızın teminatı olan vatan evlatlarının istikbale hazırlamak için yaptığımız tüm çalışmaları yürekten destekliyorum. Milli Eğitim Bakanlığı olarak insani değerleri merkeze alan, fırsat eşitliğine dayanan ve öğretmenin gelişimini sürekli kılan bakış açımızla ülkemizi Türkiye yüzyılına omuz omuza hazırlayacağız. Ülkemizin her bir köşesinde görevini fedakarca ifa eden öğretmenlerimize teşekkür ediyor. Eğitim camiamızın 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bu vesileyle emekli öğretmenlerimize uzun, sağlıklı bir ömür diliyor. Edebiyete uğurladığımız öğretmenlerimiz ve şehit öğretmenlerimizi de rahmetle yad ediyorum.
Atatürk, öğretmenin toplumsal hayattaki yerini ve önemini şu sözlerle belirtmiştir. Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür yeni nesiller ister. Mustafa Kemal Atatürk. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın İradet Genci, günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, protokolün değerli üyeleri, günümüzü anlamlandıran kıymetli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler. Bu onurlu öğretmenlik mesleğini yapan bir kişi olmanın mutluluğuyla hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Bugün tüm öğretmenlerimizin hizmetlerine karşılık unutulmadıklarını gösteren bir gündür. Bir öğretmen mesleğe başladığı günden yaşamının sona erdiği ana kadar görevini yapmaya devam eder. Hatta vefat ettikten sonra da yetiştirdiği öğrencilerde bıraktığı izler öğretmeni ölümsüzleştirir. Bu sebeple bizler öğretmen olarak öğrencilerimiz üzerinde olumlu izler bırakmak zorundayız. Değerli arkadaşlarım, öğretmenlik bir sevgi, şefkat ve gönül mesleğidir. Öğretmenlik bir yaşam biçimidir. Zamanı, mekanı yoktur. Bunu algılayan ve uygulayan öğretmen örnek insandır. Her an kişiliklerimizle ve davranışlarımızla tüm insanlara iyiyi, doğruyu, güzeli öğretme gibi bir sorumluluğumuz var. Çünkü bizler çocukların hayatlarına dokunuyoruz. Bakınız, dünyanın geleceğinde fark yaratma konusunda listenin başında her zaman öğretmenlik mesleği olmuştur. Çünkü diğer tüm meslekleri kuşatan bir meslektir öğretmenlik. Yokluğunda hizmet ettiği insanlar tarafından özlenen başka bir meslek yoktur. Öğrencilerimiz için toprak gibi olup onları en güzel şekilde yetiştirip geleceğe taşıyacağız. Biz öğretmenler yetiştirdiğimiz öğrenciler aracılığıyla toplumu düzeltir, ülkeyi yüceltir, devleti güçlendirir ve tehlikelerden koruyabiliriz. Bizler için öğretmenlik bir milletin, bir devletin geleceğini hazırlama sorumluluğunu taşıyan özel ve önemli bir ihtisas mesleğidir. Bu bağlamda öğrencilerimizi içinde yaşadığımız çağın ve yarınların ihtiyaçlarına cevap verebilecek, milli ve manevi değerlere bağlı, onurlu birer vatandaş olarak yetiştirebilmenin çabasıyla şu anda görevi başında olan tüm öğretmen arkadaşlarımı bu özel günde tebrik ediyor. Her zaman yanlarında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Sayın Kaymakamım, değerli misafirlerimiz, öğretmenlik mesleğine yeni başlayan öğretmen arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Yine bu önemli günde Emekliye ayrılan tüm öğretmenlerimize bundan sonraki hayatlarında huzur ve mutluluk temenni ederken, başta görevi başında şehit düşen meslektaşlarımız olmak üzere daha önce aramızdan ayrılarak ahirete intikal etmiş tüm meslektaşlarımıza da Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Saygılarımla.
Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Oprukçu'yu konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Değerli Kaymakamım, Sayın Başsavcım, değerli komutanlarımız, protokolün değerli üyeleri, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, sevgili öğretmenler. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nün hepiniz için kutlu olmasını diliyorum. Biliyorum ki milletimizin, ülkemizin geleceğini inşa ediyorsunuz. Biliyorum ki Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını lider ülke Türkiye ülküsüyle Türkiye yüzyılı yapacak gençlerimizi, insanımızı yetiştiriyorsunuz. Allah cümlenizden razı olsun. Onun içindir ki biz öğretmenlerimizin, okullarımızın, öğrencilerimizin ihtiyaçları noktasında belediye olarak kayıtsız kalmamaya azami gayret sarf ediyoruz. İnşallah Allah hepinizi muvaffak etsin. Başarıdan başarıya koşun inşallah. Bu arada tabii başta baş öğretmen Atatürk olmak üzere Hakk'a intikal eden, emri Hak baki olan bütün öğretmenlerime rahmet diliyorum. Şehit olan öğretmenlerimiz var, görevi başında vefat eden öğretmenlerimiz var. Allah cümlesine rahmet eylesin inşallah. Ama onun ötesinde emekli olan öğretmenlerimiz, benim öğretmenlerim, yaşayanları var. Allah hepsine uzun ömür versin. Onların da hepsinin ellerinden öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Nice Öğretmenler Günü'nde beraber olmayı arzu ediyorum. Allah'a emanet olun.
Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Oprukçu'ya teşekkür ediyoruz. Kaymakamımız Sayın Edip Çakıcı'ya konuşmalarını yapmak üzere davetimi arz ederim.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, değerli protokol, değerli idarecilerimiz, çok değerli öğretmen arkadaşlarım. Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bugün Atatürk'e baş öğretmenlik unvanının verilişinin ve Millet Mekteplerinin açılış yıl dönümü. 24 Kasım bizler için çok değerli. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Biliyorsunuz eğitim öğretim hizmetleri en temel kamu hizmetlerinden birisi. Devletlerin olmazsa olmaz yürütmek zorunda olduğu bir hizmet ve bunların bu eğitim öğretim hizmetinin en büyük görevlileri de sizler öğretmenlersiniz. Sizler geleceği inşa ediyorsunuz. Evlatlarımız sizlere emanet. Dünya milletleri arasında çok büyük bir mücadele var. Bizler de biliyorsunuz geçmişte imparatorluklar kuran, dünyaya hükmeden bir milletin evlatlarıyız. Bir kadim kültürün mirasçılarıyız. Şimdi ikinci yüzyılda, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına hazırlanıyoruz. Ve bu hazırlık esnasında da yine en büyük görev siz değerli öğretmenlerimize düşüyor. Sizlerin ürettiği değer geleceğimize yansıyacak. Evlatlarımızı ve geleceğimizi şekillendireceksiniz. Büyük önderimiz, baş öğretmenimiz Atatürk ne demişti? Öğretmenler, yeni nesil sizlerin eseriniz olacaktır. Bu eserin değeri sizlerin gösterdiği fedakarlık ve beceri ölçüsünde olacaktır. Yani sizler ne kadar güzel hizmet ederseniz, ne kadar gayret gösterirseniz, geleceğimizde inşallah o kadar güzel olacak. Çocuklarımıza geleceğimiz diye bakıyoruz, ümit ediyoruz. Yapamadıklarımızı onlara yüklüyoruz. Ama bunun asıl sorumluları öğretmenlerimiz. Öğretmenlerimiz biliyoruz ki fedakarca, sabırla, vefayla, inatla çocuklarımızı şekillendirmeye çalışıyorlar. Bizlerin ihtiyacı olan milli manevi değerlerine sahip, öncelikle milli manevi değerlerine sahip, çağın gerektirdiği bütün donanımlara sahip, lider ülke Türkiye'ye hizmet edecek, onun hayalini kuracak gençlerimiz inşallah bizim yapamadıklarımızı gelecekte yapacaklar. Yine tekrar ediyorum, bu hususta en büyük görev siz öğretmenlerimize düşüyor.
Toplumların refahını değerlendirdiğimizde refah içinde olan toplumların tamamının eğitim öğretim hizmetlerine ve öğretmenlere çok değer verdiğini görürsünüz. İnşallah daha müreffeh bir toplum olma yönünde, lider ülke olma yönünde hep birlikte sizlerin ciddi desteğiyle birlikte bu işi başaracağız. Yani son 10 yıldır, 20 yıldır biliyorsunuz okullarımızın fiziki altyapıları yenilendi, güzelleşti. Ciddi sayıda eğitim ordusuna yeni neferler geldi. Eğitim kadromuz güçlendi. Öğretmenlerimizin kalitesi artıyor. Yeni bir meslek kanununa kavuştunuz. Hayırlı olmasını dilerim. Hafta sonu da bazı öğretmenlerimiz uzmanlık ve baş öğretmenlik sınavına girdiler. Ümit ediyorum hepsi başarılı olacaklar. Sınavımızın da hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bir de şunu vurgulamak istiyorum. Yani Türkiye 20-30 yıldır bir terörle, biz 20 diyoruz da 80'lerden beri 40 yıl olmuş, 45 yıl olmuş. 45 yıldır bir terörle mücadele yürütüyor. Ve dikkat ederseniz bu terörle mücadele esnasında güvenlik kuvvetlerimizden sonra en çok şehit veren meslek grubu öğretmenler. Bunun da tabii bir sebebi var. Teröre hedef olmasının, öğretmenlerimizin teröre hedef olmasının asıl sebebi geleceğimizin inşasında görev almanızdır. Bunun bilincinde olmanızı istiyorum. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, şehit öğretmenlerimiz olmak üzere, ebediyete irtihal eden bütün öğretmenlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Emekli olan öğretmenlerimize sağlık, huzur diliyorum. Hala fiil olarak hizmet gören öğretmenlerimize sabır diliyorum. Sabırlı olun, azimli olun. Zaten fedakar olduğunu biliyoruz. Bu yükün altında ezilmeyin. Hep birlikte bu yükü inşallah omuzlayalım. Tekrar Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Allah'a emanet olun.
Eğer yapabilirsen ona kitapların mucizelerini öğret. Fakat ona sessiz zamanlar da tanı. Gökyüzündeki kuşların, güneşin yüzü önündeki arıları ve yemyeşil yamaçtaki çiçeklerin edebi gizemini. Okulda hata yapmanın hile yapmaktan çok daha onurlu olduğunu öğret ona.
Yunus Emre Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmenlerinden İlhan Baykal'ı öğretmenlik mesleğine yeni başlamış arkadaşları adına konuşma yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, protokolün sayın üyeleri, sevgili meslektaşlarım, kıymetli misafirler ve siz sevgili öğrenciler. Bugün, bu kutlu günde benim gibi mesleğin henüz başında, heyecanları yüzlerinden okunan bir grup genç meslektaşım adına bir konuşma yapmak üzere huzurlarınızda bulunuyorum. Böyle güzide bir topluluğun karşısına çıkmanın beni heyecanlandırdığını da sizlerle paylaşmak isterim. Bir ulusun çağdaş ülkeler düzeyine erişebilmesi, eğitim ve öğretimin kaliteli ve bilimsel yöntemlerle yürütülmesiyle ancak mümkün olabilir. Eğitim sorunlarını çözen uluslar, kültür, sanat, bilim, teknoloji alanlarında da kalkınmış ve ilerlemiştir. Öğretmen, insanları eğitmeyi ve öğretmeyi meslek edinen, eğitim kurumlarında çocuk ve gençlerin eğitim öğretimlerine rehberlik eden, yön veren ve onları yaşama hazırlayan kimsedir. Öğretmenler Günü'nün amacı, öğretmenin toplumdaki yerini, rolünü, önemini ve değerini kavratmak, öğretmenlerin kendi aralarındaki bağı kuvvetlendirmek, öğrenciler ile aralarındaki sevgi, saygı ve dayanışmayı güçlendirmektir. Öğretmenler Günü, fedakar öğretmenlerimizin kıymetini bir kez daha düşünüp anlamamızı sağlayan önemli bir gündür. Tüm öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutlar, saygı ve sevgilerimi sunarım.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında değil, genç kızımın gergefine nakış nakış gül, aşığımın sazına tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Şu öksüz yavruya sımsıcak kucak, şu yetim çocuğa yanan bir ocak. Çorak toprağa yağan yağmur, azgın sulara ben. Mehmet'imin elinde çağlar açan kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter. Mimarımın, mühendisimin elinde pergel cetvel, ben ana, ben baba, ben Fatih, ben İbn Sina. Ben Mimar Sinan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Vatan evladına Türklüğü öğretmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için.
Ben zehirli mantarların, deve dikenlerinin, ayrı otların boyattığı verimsiz bir toprak değil.
Ben kırlarında elvan elvan çiçeklerin açtığı, dağlarında hür kuşların uçtuğu, pınarından susayanın içtiği, yollarından yiğitlerin geçtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman kim öğretir güzel Türkçemi henüz anne diyen dillere? Kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkat ile sevmeyi? Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü vatanımı severim. Çünkü bilirim vatan için ölmesini. Alnımda şeref tacıdır tarihim, cumhuriyetim, Türklüğüm.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü inkar etmiyorum tarihimi. Hor görmüyorum geçmişimi. Atalarım önümde en büyük rehber diyorum. Çünkü ben özenmiyorum. İnsana, insanlığa saygı duymayan hiçbir fikre, çünkü ben bel bağlamadım. Örfüme, adetime, dinime ters düşen çirkinliklere.
Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen namussun, vicdansın, adaletsin. Sen müsbet ilimsin kardeşim. Sen irfansın, inançsın geleceğimi aydınlatan. Sen buram buram tüten vatan sevgisi. Sen burcu burcu kokan Türklük duygusu. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen öğretmen olmalısın. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Biz görmeyenlere göz, duymayanlara kulak, yürüyemeyenlere ayak olmalıyız. Biz şairlerimizin mısralarında dil, genç kızlarımızın gergeflerinde nakış nakış gül, aşıklarımızın sazlarında tel, öpülesi bir el olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız.
Odur yarınların gerçek güvenci, okutur çocuğu eğitir genci. Pilot olduğunda küçük öğrenci, yükselir göklere uçar öğretmen. Uzun yıllar boyunca eğitim hizmetlerinin çeşitli kademelerinde bıkmadan, usanmadan hizmet veren emekli öğretmenimiz Refik Nacak'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer misafirler, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. 24 Kasım Öğretmenler Günümüzün 41. yılını kutluyoruz. Yüce Türk milletini ve Türk öğretmen camiamıza kutlu olsun. Öğretmenlik sabır isteyen bir meslektir. Öğretmen her zaman yapıcı, üretici, verimli, sevgi dolu olmak zorundadır. Nasıl ki bir genç kız göz nuru el emeği ile ilmek ilmek, düğüm düğüm el işini nakşediyorsa, öğretmen de öğrencilerini bu şekilde işleyen, davranışlarını müsbet yönde değiştiren insandır.
İlim öğrenmek her insanın hayatında önemli bir hedeftir. Bu hedefin gerçekleşmesinde eğitici, öğretici ve rehber olmak, öğretmen en etken öğreticidir. Öğretmenliğin önemini baş öğretmen Atatürk, milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir özdeyişiyle belirtmiştir. Yine Hazreti Ali'nin bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum sözü, öğretmenin toplum hayatındaki yerini ve önemini açıklamaktadır. Biz Cumhuriyetçi öğretmenlerin ilim ve irfan ordusunun mensupları olmaktan, milletimizin çağdaş ve uygar bir şekilde gelişmesine hizmet etmekten mutluluk ve gurur duymaktayız. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün inkılap ve ilkelerini benimseyip direktifleri doğrultusunda görevini yerine getirmemize inanıyoruz. Vatanımızın en ücra köşelerinde şanlı bayrağımızı dalgalandırmaktan ve kutsal görevimizi yerine getirmekten hiçbir güçlük bizi caydıramaz ve alıkoyamaz. Her doğan güneşin bir batışı vardır. Tıpkı insan hayatı gibi. Hiç silinmeyecek anılar, hayaller bırakarak, sevdalar taşıyarak bu kutsal mesleği bizden sonraki öğretmenlerine devretmenin mutluluğunu yaşıyor. Bağışlayın beni, biraz çok heyecanlıyım. Gençliğe güven veren öğretmenin dileği, gözündeki pırıltı, içindeki alevdir. Sevgiler doğasında kutsallaşan emeği, Atatürk bilinciyle yüklendiği görevdir. Bu dizelerle konuşmama son verirken edebiyete intikal etmiş baş öğretmen Atatürk ve bütün öğretmenlerimizin manevi huzurunda saygıyla eğiliyor. Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Çalışmakta olan öğretmen arkadaşlarımıza başarılar ve benim gibi emekli olan öğretmen arkadaşlarıma da sağlık, uzun ömürler dileklerimi.
Hizmet şeref belgelerini vermek üzere Kaymakamımız Sayın Edip Çakıcı'ya davetimi arz ederim.
Programımızın bu bölümünde öğretmenlik mesleğine yeni adım atmış, adaylık süreçleri tamamlanmış ve asli devlet memurluğuna atanan genç meslektaşlarımızın yemin töreni yer almaktadır. Nalan Derici, Mehtap Çelik, Esra Bayhan, Şeymanur Çal, Selen Doba, Kerime Gülcü, Merve Akşahin, Ali Kömürcü, İlhan Baykal, Okan Alkan, Furkan Akyıldız, Songül Yürtmen, Aslıhan Şahin, Ersin Kutlu.
Atatürk inkılap ve ilkelerine, Anayasada ifadesini bulan Türk milliyetçiliğine, sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını, tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek, bunları davranış halinde göstereceğime, namusum ve şerefimin üzerine yemin ederim.